Herkese merhaba. Bugün yine güzel bir bebek battaniyesi örneğiyle çalışacağız. İki tarafı da kullanılabilir. Astar istemeyen atkılarda da kullanılabilir. Bere yapımında kullanılabilir bu örnek. Hemen başlayalım. Ben 20 zincir üzerinden başlayacağım. 20 zincir çektim. Artı 2 yapıyorum. Köşeyi dönmek için. Üstüne doladım. Zincirimin tek katını aldım. Üçünü birden topladım. Tekrardan üstüne doladım. Zincirime battım. Üçünü birden topladım. Üstüne doladım. Zincire battım. Üçünü birden topladım. Çakma trabzan diyoruz buna. Bu sırayı bu şekilde bitiriyoruz. Bu örneği yeni başlayanlar, örgüye yeni başlayanlar çok rahat yapabilir. Evet, sıramızın başına geldik. İlk sıramız bu şekilde. Şimdi iki zincir çekiyoruz, dönüyoruz. Şimdi burada da tekrardan arka loba batıyoruz. Yani bu şekilde değil, arkadaki tek kanadı alıyoruz.
Bir sık iğne yaptık. Şimdi ikinci sık iğnemizde öndeki tek katı alıyoruz. Yaptığımız sık iğnenin öndeki tek lobuna batıyoruz. Arka loba batıyoruz tekrardan. 3 tane ilmeğimiz oldu tığımızda. Üçünü birden topluyoruz. Tekrardan öndeki tek kanadımızı alıyoruz. Sık iğnemizin tek kanadını. Sık iğnemizin arka lobunu alıyoruz. Üçünü birden topluyoruz. Öndeki lobu alıyoruz. Arkadakini de alıyoruz. Üçünü birden topluyoruz. Bu sıramızda bu şekilde. Bu sırayı da bu şekilde çıkıyoruz. Örnek birbirinden ibaret, yani tekrarından ibaret. Öndeki sık iğnenin tek katını alıyoruz. Arka loba batıyoruz. Üçünü birden topluyoruz. Evet, bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Tekrardan iki zincir çekiyoruz. Geri dönüyoruz. Şimdi ilk sırada yaptığımız gibi aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Üstüne alıyoruz. Arka loba batıyoruz. Üçünü birden alıyoruz. Bu sırada bu öndeki başaklar oluşacak. Başak görünümü oluşacak. Arka lobdan aldığımız için Bakın. Arka lobunu aldığım için burada başak başak görünüm oluştu. Bu sırayı da bu şekilde bitiriyoruz. İlk sırada yaptığımız işlemi yapıyoruz. Üstüne alıyoruz. Arka loba batıyoruz. Üçünü birden topluyoruz. Çakma trabzan. Evet, tekrardan iki zincir çekiyoruz. Bakın. Geri dönüyoruz. Arka lobdan batıyoruz. Sürekli arka loblara batıyoruz. Yani sık iğnenin arka kanadını alıyoruz. Tekrardan burada tek kanadını alıyoruz. Arka lobdan bir tane alıyoruz. Üçlüyoruz. Üçünü birden topluyoruz. Ön lobu alıyoruz, tek kanadını. Tekrardan arka lob. Üçünü birden topluyoruz. Örnek kendini tekrar ediyor. Böyle. Umarım anlaşılır olmuştur. Evet, bu şekilde devam ediyor. İki sıradan oluşan bir örnek. Tekrardan bunu göstermek istiyorum. Burada daha belirgin. Yaptıkça daha da örnek kendini belli ediyor. Arkası da kullanılabilir. Berelere çok yakışan bir örnek. İki tarafı da kullanılabilir. Herkese kolay gelsin.